Çatı muayenesi aslında ebenizin ya da doktorunuzun pelvisinizin normal doğuma uygun olup olmadığını el marifetiyle anlamasıdır. Pelvis giriminin ön ve arka çapına ki en az on bir buçuk santim olmalıdır. Orta pelvisteki iskiyal çıkıntıların sivri olup olmadığına ve arasındaki mesafeye ki en az on santim olmalıdır. Pelvisin çıkımına geldiğimizde pelvis çıkımının ön ve arka çapı en az on bir santim olmalıdır. Oturma kemiklerinin arası ise en az sekiz santim olmalıdır. Bir diğer bakılan yer kuyruk sokumudur. Kuyruk sokumu arkaya doğru ittirildiğinde mobil yani oynak olmalıdır. En son bakılan yer ise pubik kemiğin alt açısıdır ve en az doksan derece olmalıdır. Ancak şunu sakın unutmayın sevgili kadınlar. Pelvisinizin ölçüleri normal doğuma birebir uygun olmasa dahi normal doğum yapma şansınız olabilir. Ancak çünkü pelvisinizi oluşturan eklemler doğum süresince esneyebilir ve pelvis açılarınızı az da olsa genişletebilir. Bebeğinizin başı